Ah kafam ya, ne oldu bana? <gasps> Lan a lan bir sesler duydum ama. Gideyim bakayım bir Mangle. <gasps> Ne oldu? Mangle, iyi misin? <laughs> Sana ne oldu ya? Şey, hmm, hiçbir fikrim yok. Galiba bir güvenlik. Hadi gel ya, o sana yardım ederim. Hmm. Bunun için bir iksire ihtiyacım var gibi. Ya hayır ya, benim hayatım artık buradan kaldı. Hayır. Peki bunu düzeltmek değil mi Freddy? Galiba. Ulan şu yapanı bir bulsam ağzına sıçacağım. Bu kim lan? Oğlum burada birisinin neri var? Hmm. Allah Allah. O ses neydi lan? He, lan. Bir şey mi var lan? Lan. Bizim odadan ses geldi. Aç. A. Foxy? Lan. A. Bir sesler geliyor. Demek ki sonunda karşılaştık. Hayır, bu olamaz ya. Sen de kimsin? Benim adım Enat. Öbür F NAF beş karakterlerinden oluşuyorum. Ben sizden kat ve kat daha güçlüyüm. Ve bunun için size hayatınızı koruyacağım. Beni alayım. Ben Enat. Ne oluyor lan? Oğlum. Bu ne lan? Oğlum ben korkuyorum Freddy. Şey, bunda bir fikrin var mı? Demek ki onun zamanı geldi be. Demek ki onun zamanı geldi. Dövüşeceğiz. Ne? Freddy, onlar bizi yenemez. Bir başka bir şey mi? Hayır. Bunlar kötü, başka bir yolu olamaz. Elimi ver. Hazır mıyız? Tamam. Tamam.
Ulan şimdi yemedim mi sizi? Ne yapacağız lan? Ağzına sıçtım. Gel lan ağzına. Bak ya. Lan senin ağzına sıçayım. Gel. Gel lan. Ne oldu lan? Şekil şukul yapıyordu. Aa, aa. Ulan şimdi seni yedim. Ay lan ne oldu lan? Aa, elim ya. Lan. Hak. Aa. Ne oldu lan? Onu öldürdük mü? Saldırın! Lan şimdi seni yedim. Gel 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 gel. <gasps> Ne yapacağım? Aa, ne oldu? Ah kafam. Aa, lan. Lan. Ne oldu lan, göt oldun? Beni yenecek mi? O kadar robot olduk oğlum. Güçsüz, ezik. Biz hiç kimse yenemez. Ya hak. Lan. Ne oldu? Git. A, a, ki, merhaba. Ver elini. Ama sen içinde güvenlik yok muydu senin? Vardı ama onu dışarı attım. O kötü kişiyi. Bu gerçekten sen misin? Ee, evet. Biraz kötü olay oldu ama arkadaşlarım yardımına ihtiyacım vardı. Freddy, elini mi? Elim gitti. Aa! Oh, ne oldu lan? He, ne oldu, ne oldu? Şimdi bu Freddy hayır. Lan aha. Aa, elim. Ey, dur lan. Lan şimdi kafanı yedim şimdi. Hak. Ay. Freddy iyi misin? İyiyim. Galiba bu savaş biraz ciddi olacak. Ne yapacağız? Çok korkuyorum. Ne yapacağız ya? <laughs> Ya çok korkuyorum. Demek onun zamanı geldi ha.
Başka hiç kimse kalmadı. Galiba dövüşeceğiz babası. Beni yenemezsin. <laughs> Bekle. Neyi? Ben yenilmezdim. Bir galiba unuttuğum şey var. <gasps> Hayır. Evet. Bunu ben buldum ve bütün pa bu benim yeni gücüm. Bütün gücünü ben aldım. Hayır, galiba bir ne? Beni anlamıyorsunuz. Beni o bu hale getirdi ve beni böyle parçaladı. Ve bu yüzden içimde kötü bir şey oldu. Sen böyle mi kötüsün? Evet. Yap. Evet, her şey böyle. Güzel hikayeydi ama galiba bütün güçleriniz bende. Yani bütün güçlerim bende. Bunun için hiç kimse bana bulaşırsa onun kafasını kapatalım. Hey dur Fred, dur dur. Dur yapma. Elim gitti ya. Tamam. Zamanı geldi. Ben kapışacağım. Enerjimi em. Al lan. Ah ah ah. Kafam. Salak. Beni yenecekmiş bir de. Ama iyi denemeydi. Bekle yapma. Çek git. Buraya baksana bir. Lan ağzına sıçtım. Aa, aa, ah. Aa, kafam. Baba değil misin lan? Bu benim bebeğim. Aa. Çok acıyor. Anam, aa. Hayır. Yapma. Fred, siz de benim en iyi arkadaşlarımdınız ama bunu yenmeniz lazım. Yoksa bütün dünya <clears throat> yok olacak. Fred ne yapacağını biliyorsun. Üzgünüm. Ama bunun için çok üzgünüm. Bunun için geç olduğumu biliyorum ama kader. Yapma. Bu benim enerjim. Ve bunu sana vereceğim. Al.
Aa! İyi misin lan? Oğlum iyi misin? Ne? Ah, ne oldu bana? Ah! Bana artık enerjini verdin ha. Aduket al. Aa, ne oluyor? Gözüm gitti. Buradan çıkmamız lazım. Babacığım iyi misin? Bunun için yapamayız. Ne oluyor lan? Kaçın çabuk. Şey ama Hadi. Kilitli. Ne yapacağız? Galiba duman sonumuz geldi, hepimiz öleceğiz. Mangle. Yaşayacağız, sen merak etme. Ama merak etme sen. Bu bizi buradan çıkaracak, başka bir yere ışınlayacak enerji. Ellerinizi birleştirin. Yani el ele tutuşun. Ah be. Ya çocukluğumuz burada geçti. Tabi ölümden sonra. Hazır mısınız? Evet. Tutun. Aa! Ulan. No. Ah, ah gözüm. Ne oldu lan? Sen benim en iyi arkadaşımı öldürdün ve ailemi de yok ettin. O benim kardeşimdi. Sen Spring beni kanlar içinde öldürdün. Bu yüzden bunun zamanı geldi. Neyin? Görüşürüz en alt. Bekle, yapma.